Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bedelli askerlik yapacak olan arkadaşlara giderken yanında neler götürmeli, nelere dikkat etmeliyiz, bunlarla ilgili bir video derledik. İnşallah faydalı olurum size. Evet, hemen başlıyorum. Çanta fark etmiyor. Artık elinizde ne varsa, eski ya da normal çekçekli bir çanta da olabilir. İlk başta yanınızda götüreceğiniz eşyaların başında bir eşofman takımı. Orada verip vermedikleri meçhul. Bazı yerler veriyor, bazı yerler geç veriyor. Bir eşofman takımı almanızı tavsiye ederim. Tırnak makası mutlaka götürün. İçindeki burada bıçağını kesmeniz gerekiyor. Yoksa kabul etmiyorlar. Bir tane kilit dolabı değil de botu kilitlemek için. Bunu mutlaka götürün. Yoksa botlarınız çalınabilir yeni geldiğiniz için. Bazı arkadaşlar diyor ki Android telefon götürmek istiyorum. Android telefon tabii ki de yakalanırsan hapis cezası varmış bir hafta. Yani 7 gün. Eski bir telefonunuz varsa evde, yoksa da 30-40 liraya Aksaray'dan, Eminönü'nden çözebilirsiniz. Şarj aletini unutmayın. Gazinoda şarj ediyorlar bu arada, onu da öğrendim. Ben böyle bir şey aldım. Signal'in Signal White Now diş fırçası, diş macunu yeterli olacaktır 21 gün boyunca. Tabanlık aldım. Bazı arkadaşlar 41 giyiyor. 41 giyen 42 alsın, tabanlığı koysun, tam ayağına oturacaktır. Hem ayak rahatlığı için. Mutlaka almanızı tavsiye ediyorum. Bir tane çamaşır filesi aldım. Diyeceksiniz ki yani kaç gün askerlik yapıyorsun da bir de çamaşır mı yıkayacaksın? İlla ki lazım olur. Yanınızda bulundurun, tavsiye ediyorum size. Tıraş köpüğümüz. Tıraş köpüğü olarak jel tavsiye ediyorum size. Çünkü diğerleri biraz daha suratı tahriş ettiği için jel her zaman daha iyidir. Bir tane deodorantımız var. 48 saat etkili. En önemlisi ayakkabı boyası. Botlarınızı her gün boyamanız gerekiyor. Kontrol ediyorlar. 3 gün cezası varmış. Titizseniz değilseniz de ıslak mendil yanınızda mutlaka bulundurun. Oradan da alınabilir ama yanınızda götürmeniz her zaman daha iyidir. Tabii ki de terlik, duşa falan giderken yanınızda bulundurun. Ben almadım ama evde vardı bir tane. Onu götürüyorum. Asker cüzdanı çok şart. Neden diye sorarsanız orada çalıntı olayları çok olduğu için <clears throat> paranızı, kartlarınızı buna koyup boynunuza asmanız her zaman sizin için iyi olacaktır. Ben şampuan kullanmıyorum. Yeşil sabun, Mardin sabunu. Bunu tercih ettim. Ben şahsen böyle bir şey kullanıyorum. Küçük bir şampuan 500 millik yeterli olacaktır. Sevk belgenizi kesinlikle unutmayın. Yoksa sevk belgesi ve kimliğinizi almayı unutmayın. Bu çok önemli.
İç çamaşırlarımız burada. Ben birinci kalite aldım. Bir kere gidiyoruz, paraya kıydım. Güzel bir şey alayım dedim. 4-5 takım. Çoraplarımı almadım hala. Birazdan alacağım. Şöyle bir çanta belki orada işinize yarar. Varsa elinizde. Yanınızda bulundurun. Bir de son olarak şöyle göstereyim size. Dolap düzeni diye bir şey var. Bunları yanınızda bulundurmanız gerekiyor. Bunları mutlaka alın. Çünkü çavuş arada gelip dolapları kontrol ediyormuş. Bir de önemli olan <clears throat> en son şey, böyle bir çantaya ihtiyacınız var. Neden diye sorarsanız, tıraş olacağınız için daha sonra dolap düzeni olduğu için bunun içine koymanız gerekiyor. Bundan da bir tane almanızı tavsiye ediyorum. Bakırköy'den aldım. Bayağı ucuz orada. Eminönü'nde de satılıyor ama. Söyleyeceklerim bu kadar. Faydalı olduysam ne mutlu bana. Şimdiden herkese hayırlı tezkereler.